Rüyada ölmüş anneye hırka giydirmek çok zor zamanlar geçirdikten sonra düze çıkılacağına ve kazanç elde edileceğine, başarılı bir insan olacağına, anne baba duasının alınacağına ve yardıma muhtaç kişilere yardım edileceğine, sevdiği kişiler ile gireceği bir iş ile birlikte artan özgüveni sayesinde daha büyük işlere gireceğine, hayallerine, isteklerine, dileklerine ve dualarına kavuşacağına, çok başarılı işlere adım atacağına tabir olunur. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş anneye hırka giydirmek önüne çıkan engellerden yılmayacağına, çok zor zamanlar geçirdikten sonra düze çıkılacağına ve kazanç elde edileceğine, endişe edilen durumların alınacak destek ve yardımlar sayesinde ortadan kalkacağına, büyük, güzel ve önemli işler yapacağına, rahatının her zaman yerinde olacağına, sıkıntılarından ve sorunlarından resmi bir kurum sayesinde alınacak bir yardımla kurtulacağına tabir olunur. Rüyanın verdiği mesaja göre esenliğe kavuşacağına, yüzünün güleceğine, kötü halden iyi hale geçeceğine, başarılı bir insan olacağına, zahmet ve borç bilmeden yaşayacağına, az da olsa kazanç elde edeceğine ve bu kazancın bereketli olup kendisini bahtiyar edeceğine, keyfinin ve konforunun yerinde olacak bir hayat süreceğine işaret ettiğine inanılır. Rüyada ölmüş anneye hırka giydirmek zengin ve gösterişli biri olarak anılacağına, işte yeni denemelerde bulunacağına, üzülen bir arkadaşa yardımcı olunacağına, anne baba duasının alınacağına ve yardıma muhtaç kişilere yardım edileceğine, ele geçen kazancın günden güne daha da artacağına, karşı cinsten olan kişilerden gördüğü ilginin de her geçen gün büyüyeceğine yorumlanmaktadır. Rüya yorumu lügatına göre, sıkıntılarını bir kenara bırakıp hayatını kaldığı yerden yaşamaya devam edeceğine, planlarının istediği yönde ilerleyeceğine, maddi ve manevi huzuru yakalamayı başaracağına, sevdiği kişiler ile gireceği bir iş ile birlikte artan özgüveni sayesinde daha büyük işlere gireceğine, yakın zamanda tüm sorunlarından kurtulacağına, beklenmedik bir anda gelecek bir miras haberiyle çok mutlu olunacağına delalet etmektedir. Rüyada ölmüş anneye hırka giydirmek yetimleri ve öksüzleri sevindireceğine, hiç beklenmeyen bir anda çok güzel bir haber alınacağına, borçlarından ve sorunlarından kurtulacağına, hayallerine, isteklerine, dileklerine ve dualarına kavuşacağına, kötü kimselerle karşılaşmayacağına, aklında bulunan bazı çalışmaları çok yakın bir zaman içinde gerçeğe çevireceğine rivayet eder. Rüya ilmine göre sevdiklerini ölene kadar bırakmayacağına, çok yakın arkadaşlardan destek alınacağına, biraz daha sabırlı davranması halinde hayalini kurduğu güzel yaşama kavuşacağına, çok başarılı işlere adım atacağına, sorunlarını ve sıkıntılarını büyük bir adım atarak ortadan kaldıracağına, alınacak bir kararla kendisine ait bir yuva kurmak için girişimlerde bulunacağına yorumlanır.